Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci video ile beraberiz. Dün anlattıklarımı biliyorsun. Ulan ben sana demedim mi? Akşam sen beni aramadın mı? Komşuya gideceğim, gidemiyorum, korkuyorum. Gel beni bırak demedin mi? Ulan ben seni bırakmadım mı akşam? Ondan sonra saat 10'da beni aramadın mı? Abi geri gideceğim, eve gidemiyorum, korkuyorum, gel beni al. Ben seni almadım mı? Taksi göndermedim mi sana? Ulan taksi parasını vermedin lan. Taksi parasını vermedin ulan. Ben bunu unutur muyum? Ben boş konuşmuyorum ha. Belgelerle bak. Hepsi elimde. Burada. Hepsi burada. Taksiler, gidiş. Hepsi burada. Ben bel altı vurmam. Ben bel altı vurmam. Belin ağrır. Ama ayaklarını kırarım. Akıllı ol. Akıllı ol, ayaklarını kırarım. Ulan inşaatçıyım dedim lan. İnşaatçıyım dedim. Geldin kalıp çakma. Ulan daha kalıp tahtası çakmayı bilmiyorsun ulan. 20'lik çiviyle kalıp çakıyorsun. Demir. Kalıbın içinde bir tane demir var. Ulan o inşaat tutar mı? Mükremin abi şerefli adam. Mükremin abi sana dedi bu tutmaz. Sen ne dedin? Kapat üstünü. Ulan be insaf ya. İnşaat bir tane demirle kolon durur mu? Dur. Ben boşa konuşmam ha. Bak burada inşaatı alınan demirler burada bak. Hepsi burada. Ben bel altı vurmam. Belin ağrır. Ayaklarını kırarım. Akıllı ol. Ulan ondan sonra seninle beraber restoranta gitmedik mi? Yemek yemeye gittik seninle. Ben yemek istedim. Sen hamsi istedin. Biz de yemek yedik. Ulan sosyete gibi hamsiyi bile çatalla yemeye çalıştın ulan. Hamsiyi çatalla yenir mi? Ulan tut kuyruğundan hop salla yut onu. Hamsiyi bile çatalla yemeye çalıştın ulan. Ulan utanmaz. Sende şeref olsa doğruyu söylersin ulan. Hesap istedik. Hesap geldiğinde sen tuvalete kaçtın para ödememek için. Ulan ben bilmiyor muyum? Gittin o parayla at yarışı oynadın. Ulan ben sana dedim ki birinci ayakta dedim Fuat Çakar'ı veyahut da Karataş'ı tek yaz dedim. Sen beni dinlemedin, birinci ayakta yattın ulan. Yalan mı? Ben boş konuşmam ha. Boş konuşmam, bak bak burada. Burada hepsi evraklarla. Boş konuşmam. Birinci ayakta yattın. Bana bak lan oğlum. Bana bak, akıllı ol. Akıllı ol, ayaklarını kırarım. Ulan senin boğazına, senin boğazına o ipi geçirip atın semerini takıp seni Veli Efendi'de koşturacağım ulan. Veli Efendi'de koşturacağım seni. Buna bil. Buna emin ol ulan. Buna emin ol. Bunu sana yapacağım ya. Sende hiç utanma kalmamış lan. Beni bilen bilir. Bileceksin beni. Bunu sana yaptıracağım. Ulan bir laf şerefin varsa de ki çık buraya. Birinci ayakta yattım de, benim hatam dediler. At yarışında yattım ulan de. Yarınki videoda.